Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Konya Ağustos 2025 aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Konya namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere Konya namaz vakitlerini bu videomuzda aktarmaya çalışalım. Ağustos 2025 programı Konya'da güneş, gün doğumu, öğle, ikindi, gün batımı, akşam, yatsı bunların takibini yapabileceğiz. Yani Konya Ağustos 2025 için istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için sadece videomuzu durdurup bakmanız yeterli olacaktır. Sizlere bir aylık Konya namaz vakit programını, ezan saatlerini bu videomuzda aktarmaya çalışıyoruz. Dediğimiz gibi bir ay boyunca sürecek tüm vakitleri bu videomuzda takibini gerçekleştirebilirsiniz. Konya ilimizin Ağustos 2025 programı burada yer almaktadır. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Konya Ağustos 2025 aylık namaz vakit programına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.